Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün FD6, FB7 araçlarda olan tampon demir eksikliğini gidermeye çalışacağız. Daha önce bir arkadaş yapmıştı da o hazır olanlardan yaptı. Ben de bugün herhangi bir aracın, markasını bile bilmediğim bir aracın tampon demirini uydurmaya çalışacağım. Bakalım. Şöyle bir tane kaportacı arkadaştan buldum. Tampon demirini önce böyle bir söktüm. Çünkü şunların öncelikle buraya uydurulması gerekiyor. Ondan sonra yapacağız o işlemleri. Bakalım. İki üç tanesi tutuyor. Bir tanesi tuttu. Bunu farz edersek şöyle uyduracağız bir şekilde. Yanlardan keseceğiz, açacağız falan filan. Şimdi ayakları oturtturdum. Şu ikisi denk geliyor. Şuradakine de göz kararı delik açtım. Arkasında şuradan görüyordum. Matkapla. Aynı şekilde buradaki de. Şimdi şurada bir çeki demiri için yer var. Bunu keseceğim. Bunun demirin bir tarafı uyuyor. Bir tarafına da matkapla yukarıdan aşağı delik açacağım şuradan şu şekil. Sonra işlem tamam. Bir de üstüne süngerimiz var şöyle takacağımız. Emsin darbeleri diye. Şimdi bu tarafın deliği oldu. Şurası olmadı. Buradan bir delik daha deleceğiz. Matkapla. Son görüntü bu şekil. Son görüntü bu şekilde. Çok şükür taktık. Yalnız park sensörünün kablosunu birini koparttım. Neyse, önemli olan tampon demiriydi. Onu da bir şekilde halledeceğiz. Bunlar da malzemelerimiz. Üstüne böyle bir sünger yaptım tamponun aşağı çökmemesi için. Bunun aynısından bir tane de şuraya lazım ama şu an elimde olmadığı için mecbur kapatacağım. O yüzden şimdilik bu kadar. Park sensörünü de kablolarını kestim, birbirine bağlayıp yapacağım. Son durum bu. Yanları falan kapattım. Üstteki sünger bir tık fazla geldi. Şurayı hafif yukarı kaldırdı. Arkadakiyle birlikte artık onu takarken onu ayarlamasını yaparım. Şurada biraz açıklık vardı. Biraz kapattım ama sonrasında zaten oranın braketi yeni olacak. Takılmadı. Bu şekil.
Dayanamadım. Kapağı da düzelttim orayı. Şimdi oldu. Fena değil.